Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersu sabi'a aşere min Abdullah Siraciddin. Abdullah Siraciddin'i bugün kaçıncı dersini okuyoruz? on yedinci dersini okuyoruz. Hmm, hepsini çağırdınız mı? Meratibu sahihi. Sahih hadisin mertebeleri. Sahih hadisin ne? Mertebeleri. Sahih hadis bir, birkaç mertebeyle ne yapılıyor? Sıralanıyor. Tetefavetu rutebu sahihi bisebebi evsafil adaleti ve dabti ve nahvihima mine sıfatil muktadiyeti li teshihi. فما كان رواته في درجة العليا من العدالة والضبط وسائر صفات القبول كان الصح مما دونه. Mustafa gelmiyor, küçük Mustafa. Ha. Tetefavetu rutebu sahihi. Sahih rütbeleri birbirinden farklı olur. Tefavut demek birbirinden üstün oluyorlar. Neye göre sahihin rütbeleri birbirinden ne oluyorlar İsa? Böyle farklı farklı oluyorlar. Bir sebebi evsafil adaleti. Adalet evsaflarına göre. Birinin adaleti çok, birinin adaleti az, birininki normal, neyse. Ve dabti. Birinin dabti zirvede, birinin daha düşük, birinin daha düşük. Ve nahvi ma adalet dabtın nahvi, o da mine sıfatil muhtediyeti li teshihi. Hadisin teshihini, hadisin sıhhatini isteyen sıfatlara göre, sıfatlar sebebiyle sahihin mertebeleri ne oluyorlar? Mertebeleri çoğalıyorlar. Abdülberk gördün. Tetefavetu rutebu sahihi. Sahih hadisin rütbeleri birbirinden farklı oluyorlar. Bir sebebi evsafil adaleti ve dabti ve nahvima. Nahda mine sıfatil muhtediyeti li teshihi. Adalet, dabt ve benzer. Benzeri hadisin teshihinin sıhhatini isteyen sıfatlara göre rutebu sahih farklı farklı olur. Mesela fema o hadis ki kâne ruvatuhu olmuş o hadisin ravileri. Ruvat neyin cemidir İsa?
Ravinin cemidir. Güzel. Fema kana ruvatu, o vav şedeli değil ha. Kudat gibi. Fema kana ruvatu fi derecetil ulya. O hadisi ravileri derece ulyadadır. Ulya a'lanın müennesidir. O hadis ki ravileri en üst derecededirler. Ne yönüyle? Minel adaleti, adalet yönüyle. Ve dabti, dabt yönüyle. Ve sairi sıfatil kabuli, kabulün diğer sıfatlarına göre. O hadisi ravileri adalet, dabı, diğer kabul sıfatları itibariyle ravileri en üst derecedir, derecededirler. Öyle olan hadis فَمَا كَانَ الرُّوَاتُ فِي دَرَجَةِ الْعُلْيَا مِنَ الْعَدَالَةِ وَالضَّبْطِ وَسَائِرِ صِفَاتِ الْقَبُولِ kâne olur. O hadis es-sahhe. O hadis daha es-sahhe olur. Neden? Mimma o hadisten ki dune, ondan biraz düşük. Biraz daha düşük olan, biraz daha düşük olandan daha nedir? Daha esahdır. O da biraz daha düşük olandan nedir? Esah böyle yukarıdan aşağı doğru ine ine geliyor. En son sahihe gelinceye kadar. Oldu mu? Ve binaen ala zalike. Buna binaen. Hani dedik ya, en a'la olan ravisi en esah olur. Sonra bu şekil aşağı doğru iniyor. Ve binaen ala zalike sannefe ulemâul hadisi. Hadis alimleri tesnif etmişler. Meratibel ahadisi sahiheti. Sahih hadislerin mertebelerini ne etmişler? Sınıf sınıf etmişler. Meratibel ahadis sahiheti, o mertebeleri de fil esahiyeti, en esahiyet itibariyle vel ercehiyeti, en ercehiyet itibariyle hadisin mertebelerini sıralamışlar. Alel veşi tali, gelecek veşe göre. Gelecek sıralamaya göre demişler en esah budur, sonra budur, sonra budur, böyle devam etmişler. Oldu mu? Ve binaen ala zalike, bizim söylediğimize binaen. Bizim ne? Söylediğimize binaen. Yani sıfatul kabul ne kadar ravilerde güçlü olursa o hadis bir sonraki hadisten daha güçlü olur dedik ya. Buna binaen sannefe ulemâul hadisi. Hadis alimler tesnif etmişler. Meratibe ahadis sahihati. Tesnif yapmışlar yani sınıf sınıf yapmışlar. Sahih hadislerin mertebelerini buna göre sınıf sınıf yapmışlar. Fil, nerede? Fil es-sahiyete, es-sahiyete vel ercahiyete, ercahiyete. Buna binaen te, tesnif yapmışlar. Alel veşi tali. Bu gelecek veşe göre. Ne demişler? El mertebetül ula.
Sahih hadisin içinde birinci mertebe, en üst mertebe. Demişler ma o hadis ki ittefake şeyhan. İki şeyh ittifak etmişler. İki şeyh kimdir? Eyil Buhariyyü ve Müslimun. Biri Buhari, biri de nedir? O hadis ki iki şeyh yani Buhari Müslüm ittifak etmişler ala tahrici. Onun tahrici üzerine. Tahric demek kitabında zikretmek demek. Yani o hadis ki Müslüm de kendi kitabında onu söylemiş. Buhari de kendi kitabında o hadisi zikretmiş. Birinci mertebe sahih demişler budur. Ve yukalu denilir lehu o hadise muttefakun aleyhi. Ona muttefakun aleyhi de denilir. Bir yerde bu hadis muttefakun aleyhidir demek ne demek Mustafa? Demek Müslüm de bunu almış, Buhari de bunu almış. Anladınız değil mi? Demek dünyada sahih hadis arasında en güçlü hadis hangisidir? Birinci sınıf hadis hangisidir? O hadis ki Müslüm, Buhari ikisi onu almışlar. El mertebet, alimler bu şekilde sıralamışlar. El mertebetu saniyetu, ikinci mertebe ma o hadis ki inferede bihil Buhariyyü. O hadis ki Buhari almış, Müslüm almamış. İkinci sıradaki hadis budur. El mertebetu salisetu men ferede bihi Müslimun. O hadis ki Müslüm onunla munferid olmuş. Yani Müslüm onu almış. Ne almış? Müslüm onu almış. Buhari bu sefer almamış. Üçüncü sırada güçlü hadis de budur. Sahih hadis arasında üçüncü sıradaki hadis sade Müslüm'ün aldığı hadis. El mertebetu rabiatu. Dördüncü mertebe es-sahihu'llezî. O sahih hadis ki o ne? O sahih hadis ki cae gelmiş ala şartihima. Müslüm'ün Buhari'nin şartına göre gelmiş. Müslüm Buhari'nin şartı o hadisin ravileri Müslüm'de de varlar, Buhari'de de varlar. Bildiniz değil mi? O hadis nerede nerede var? O hadisin ravileri hem Müslüm'de var, hem Buhari'de var. İşte es-sahihu'llezî ceala şartihima. Müslüm Buhari'nin şartına göre gelen hadis dördüncü sıradadır. Oldu mu? Şimdi ala şartihima deyince insan bilmese zanneder ki Müslüm Buhari bir şart koşmuşlar. O hadis o şarta göre gelmiş. Halbuki Müslüm Buhari'nin öyle bir şartı yok. Şartı demek, Müslüm'ün şartı demek, Müslüm'ün ravileri demek. Müslüm, Buhari'nin şartı demek, Buhari'nin ravileri demek. Kendisi şimdi onu açıklıyor. Kâlel İmam-ı Neveviyyü. İmam-ı Nevevi Müslüm üzerindeki şerhinde demiş. Ne demiş? Vel muradu bi kavlihim ala şartihima. Muhaddisler ala şartihima Müslüm Buhari'nin şartına göre diyorlar ya. Onların bu kavlinden murad en yekuna ricalu isnadihi, o hadisin isnadının ricalları, ravileri fi kitabeyhima. Müslüm Buhari'nin kitaplarında vardılar. Kitabeyhima ey fi sahih Buhari ve sahih Müslüm. Yoksa Buhari'nin başka kitabında, mesela Buhari'nin tarih kitabı var örnek. Müslüm başka kitabı var. Riyadu Salihin gibi. Öyle değil mi? O kitaplarda raviler var demek değil. Fi kitabeyhima ey fi sahih Buhari ve sahih Müslüm. Müslüm'ün Buhari'nin şartı demek, bu hadis Müslüm Buhari'nin şartı üzerine demek, bu hadisin ravileri Müslüm'de Buhari'de varlar demek. Oldu. Bu hadisin ravileri hem Müslüm'de varlar hem Buhari'de varlar. Peki ne biliyoruz ki Müslüm Buhari'nin şartı bu demek? Yani o hadisin ravileri Müslüm'de Buhari'de varlar. Nasıl biliyoruz ki murad budur? E diyor لِأَنَّهُ şenhal leyse lehuma. Müslüm Buhari için yoktur. Şartın fi kitabeyhima. Bu iki kitapta Müslüm Sahihül Buhari, Sahih Müslüm'de ne Buhari'nin şartı var, ne Müslüm'ün şartı var. Ve la fi gayrihima. Bu iki kitap bırak. Bu iki kitabın dışında diğer kitaplarda da ne Müslüm'ün bir şartı var, ne Buhari'nin bir şartı var. Ki hatta diyelim buradaki şarttan murad o koştukları şarttır. Öyle bir şartları yok. E kaldı ki şart demek onların kitabındaki raviler demektir. Bu hadis Müslüm Buhari'nin şartına göre, yani bu hadisin ravileri Müslüm'de Buhari'de varlar demek. El mertebetu rabiatu es-sahihu lezî câe ala şartihima. Kâlel İmam-ı Neveviyyü vel muradu bi kavlihim ala şartihima en yekuna ricalu isnadihi fi kitabeyhima ey fi sahih Buhari ve sahih Müslüm li'ennehu leyse lehuma şartun fi kitabeyhima ve la fi gayrihima. Oldu mu olmadı? Ha tabi burada başka şekilde yorumlayan da var. Yani Müslüm Buhari'nin şartı başka şekilde mana edenler de var. İmam Nevevi'nin görüşü budur. Cumhurul muhaddislerin görüşü budur. Müslüm Buhari'nin şartı demek onların kitaplarındaki zikredilen raviler demek. Demek birinci mertebede güçlü hadis Müslüm Buhari'nin aldığı hadis. İkinci mertebede güçlü hadis Buhari'nin aldığı hadis. Üçüncü mertebedeki güçlü hadis Müslüm'ün aldığı hadis. Dördüncü mertebedeki hadis herhangi bir hadis ki Müslüm Buhari'de yok. Yalnız o hadisin ravileri Müslüm Buhari'de ikisinde de var. Eti dört. El mertebetul hamisetu es-sahihu'llezî câe ala şertil Buhari. Sade Buhari'nin şartına göre gelmiş. Yani o hadisin ravileri sadece Buhari'de var. El mertebetu sadisetu es-sahihu'llezî câe ala şerti Müslüm. Müslüm'ün şartına göre gelmiş. Yani o hadisin ravileri Müslüm'de varlar. El mertebetu sabiatu Yedinci mertebe sahihun inde gayrihima minel eimmetil mu'tebirine. O hadis ki sahihun sahihdir inde gayrihima. Müslüm'ün Buhari'nin gayrisinin yanında sahihdir. Müslüm Buhari'nin gayrisi kim? Minel eimmeti. Minel eimmetil mu'teberine. İtibar edilen muteber imamlardır. Muteber ne? Ama ve leyse ala şart imam. Müslüm'ün Buhari'nin şartı üzerine değildir. Ve la ala şartı ahad imam. Müslüm'ün Buhari'nin sade Müslüm'ün şartına göre de değil, Buhari'nin şartına göre de değil. Diyelim İbn Huzeyme muteber biridir. Sahih hadisleri kendince toplamış. O hadis yedinci derecede güçlü. İbn Hibban gibi, İbnül Carud gibi. Bildiniz değil mi? Bunlar nelerdir? Bunlar muteber imamlardırlar. Bunların almış oldukları sahih hadisler yedinci derecede nedir? Sahihtir. Kâlel Hafizu Sehavi. Hafizun ne? Diyor ve kad ya'ridu, iyi dikkat edin, lil meffuki. O hadis ki mefuktur. Yani düşüktür. Örnek diyelim bir hadis Müslüm tek almış. Kaçıncı sıradadır? Bakın. Üç. O hadise bazen bir şey peyda oluyor. Bak mefuk. Niye? İki, ikinci derecede Buhari'nin aldığı ondan üstündür. Bu mefuk olan hadise peyda oluyor. Ma o şey ki yec'aluhu faiken. Onu faik kılan bir şey peyda oluyor. Yani Müslüm'ün hadisine bir şey peyda oluyor. Onu faik kılıyor. Onu Buhari'de olandan üstün kılıyor. O mefuki faikten üstün kılıyor. Bazen öyle durumlar da olur. Bazen öyle durumlar da olur. Bildiniz değil mi? Örnek. Ken yettefike meci'un menferide bihi Müslüm. Bak ken yettefike muttefik olursa. Meci'un menferide bihi Müslim. O hadis ki Müslüm onlar ne olmuş? Munferid olmuş. Ken yettefike meci'un menferide bihi Müslüm. İttifak etmiş min turukin. Birkaç turukla geldi. Sadece Müslüm'ün aldığı hadis birkaç turukla geldi. Onu rivayet edenler çoğaldı. Öyle turuklar ki yebluğu ulaşıyor. O menferede bihi Müslim ulaşıyor. Biha o turuklarla et-tevatüre. O hadis o turuklarla gitti mütevatir oldu. Evi şühretel kaviyete yahut da kuvvetli bir şöhrete ulaştı. Kuvvetli bir ne?
Ve yuvafikahu yahut da o Müslüme muvafık etti ala tahrici, o hadisin tahrici üzerine, yani onu alma üzerine müşteritu sıhhati, sıhhati şart kılan, sıhhati ne? Mesela Hakim gibi, İbn Hibban gibi ben sahih olmayan hadisi almam. Bir hadis Müslim'de geçiyor ve böyle birinin kitabında da geçiyor. Fahaza bu hadis, Müslüm'ün bu hadisi akva daha güçlüdür. Mimmen feredel Buhariyyü. Buhari'nin munferid olduğu hadisten daha güçlüdür. O ma ittihadi mahrecihi. Halbuki o hadisin mahreci de nedir? Aynıdır. Yani onun ravileri, mahrec burada ravi demek. O hadisin ravileri nedir? Birdir. Raviler değişmiyor. Ama Müslüm aldı, İbn-i Hibban aldı, başka birkaç şey daha. Yani sahih hadisi yalnız alanlar birkaç kişi Müslüm'ün hadisini aldılar ise. Veyahut da o Müslüm hadisi öyle bir turuklarla geldi, o turuklarla kuvvetli bir şöhrette ulaştı veya tevatüre ulaştı. Ha bunlar o Müslüm'ün hadisi, bak Buhari'nkinden düşük olan Müslüm'ün hadisi Buhari'nkinden üstün kılarlar. İkinci dereceden onu bir şey üçüncü dereceden onu üçüncü de, ikinci dereceye çıkarırlar. Buhari'ninki ne oluyor? Aşağı iniyor. Anladınız değil mi? Tekrar ediyorum. Diyor Kâlel Hafizu Sahavi ve kad ya'ridu, peyda oluyor lil mefuki, düşük olan hadise. Düşük olan sahih hadise peyda oluyor. Ma o şey ki yec'alu faikan. Onu faik kılan bir şey ona ne oluyor? Peyda oluyor. Ken yettefike meci'u men ferede bihi Müslüm. O hadis ki Müslüm onunla ne olmuş? Munferid olmuş. Ken yettefike, muttefik olursa meci'u men ferede bihi Müslüm. O hadis ki Müslüm onunla ne olmuş? Munferid olmuş. Yani o hadis ki Müslüm almış, Buhari almamış. Ha en yettefike meci'u men ferede bihi Müslüm, onun meci'i min turukin. Min ne? Birkaç turukla geldi. Birkaç ne? Turukla geldi. Yebluğu ulaşıyor. Bak yebluğu o menferede bihi Müslüm ulaşıyor. Biha o turuklarla birkaç isnadla gelmiş ya. O Müslüm'ün munferid olduğu hadis o turuklarla öyle çok yollarla öyle çok isnadlarla gelmiş ki bu Müslüm'ün munferid olduğu hadis o turuklardan gelen hadisle, yani Müslüm'ün munferid olduğu hadis öyle turuklarla gelmiş, o hadis o turuklar sayesinde ulaşmış. Neye ulaşmış? Et-tevatüre, tevatüre ulaşmış.
Evi şöhretel kaviyyete yahut da şöhretine kaviye ulaşmış. Bu mefuk olan Müslüm'ün hadisi tevatür şöhrete kaviye onu çıkartacak turukları çoğaldığı için bu Buhari'nin hadisi geçiyor. Ve yuvafikahu yahut da ev yuvafikahu yani ken yettefike mecmumen fede bihi ev yuvafikahu Müslüm'ün rivayet ettiği hadise muvafık etmiş. Yani Müslüm'e muvafık etmiş. En yuvafikahu neye gidiyor? Müslüm'e. Müslüm'e muvaffakat etmiş. Nerede? Ala tehrici. O hadisin tehricinde, o hadisi zikir etmekte Müslüm'e muvaffakat etmiş. Kim? Müşteritu sıhhati. Bak müşteritu nedir? İdafe olmuş, nun gitmiş. Sıhhati şart kılanlar, sıhhi olmayan hadisi almam diyenler, o hadisi tehric etmekte, zikir etmekte, kitabında getirmekte Müslüman ne etmiş? Muvaffakat etmiş. E bu muvaffakatla beraber fahaza Müslüm'ün munferid olduğu bu hadis, o hadisi turuklar onu tevatür şöhrete götürmüş ve yahut da müşteritü sıhhat ona muvaffakat etmişler onun tehricinde. Fahaza bu akva daha güçlüdür mimmen ferede bihil Buhariyyü. Buhari'nin munferid olduğu hadisten daha nedir? Daha güçlü. Fahaza akva mimmen ferede bihil Buhariyyü. Halbuki ma ittihadi mehreci. Bu hadisin mehreci birdir. Nedir? Ravileri her yerde aynı. Müslim'deki raviler, diğer müşteritü sıhhatin kitaplarının raviler aynı. Ama Müslim dışında da bu geldiği için bu hadis güçlenerek Buhari'ninkinin önüne geçiyor. Burada mattihadi mehrecihi, mehrec demek ravileri demek. Bunu unutmayın.
Muhrici.
He?
Muhrici.
Ha, daha iyi. Muhric onu çıkartan kişi, zikreden zaten ravidir. Mehrec de aynıdır. Çünkü daha serihdir. Ve keza nekulu biz deriz ki fîmâ o hadis ki inferede bil Buhari. O hadis ki Buhari ne olmuş? Munferid olmuş. Bin nisbeti limettefaka aleyhi. O hadis ki Müslüm Buhari onun üzerine ittifak etmişler. Anlıyorsun Abdülber? Bir hadis Müslüm Buhari beraber almışlar. Bir hadis sade Buhari almış. Yalnız Buhari'nin yalnız aldığı hadis turukları çoğalmış, tevatüre ulaşmış. Veya başka musannifler onu almış. O Buhari'nin yalnız aldığı hadis, Buhari Müslüm aldığı hadisi geçiyor. Ondan üstün oluyor. Bel ve fi gayrihi.
Bel ve fi gayrihi. O Buhari'nin munferid olduğu gayrisinde de bu var. Fi gayrihi gayri menferede bihi Müslüm, gayri menferede bihil Buhari. Yani ikisinden gidiyor mazükre itibariyle. O da nedir? Minel aksamil meftuleti. Hani yedi kısım diye. Diyelim yedinci kısımda böyle bir durum olmuş, altın önüne geçiyor. Altıncı kısımda öyle bir durum olmuş, beşin önüne geçiyor. Beşinci kısımda öyle bir durum olmuş, dörtü geçiyor. Dörtü öyle bir kısım olmuş, üçü geçiyor. Ha üç zaten söyledik, dörtü geçiyor, dört beşi geçiyor, onu söyledik. Bel ve fi gayrihi, mazukirenin gayrisi, mazukrenin gayrisi, mazukire nedir? Birinci ile ikinci, ikinci ile üçüncü kısım. Buhari'nin yalnız aldığı, Müslüm'ün yalnız aldığı. Onun gayrisi dörttür, beştir, altıdır, yedidir. O da minel aksamil meftuleti, mefdul, yani eftal değil, mefdul olan kısımlar. Onlar da binisbeti lima huve a'la minhu. Binisbeti lima huve a'la minhu. Mefdul kendisinden daha a'la olana nispeten. Ne zaman? İzâ indamme ileyhi zâlike. Ne zaman ki ona dam edilirse zalike onu şöhreti kaviyeye götüren, onu tevatüre götüren veya müşteretü sihhati biri onu kitabında zikir etmiş olursa o mefdul bir kendisinden daha a'laya nispeten ne olur? Kendisinden daha a'la, kendisinden daha olan bir mertebeye göre ne alıyor? Daha güçleniyor, onun önüne geçiyor. İzâ indame ileyh, ileyh zalike. Zalike nedir? Ey tevatürün, ey tevatere. Yani bu hadis, mefdul olan hadis tevatür oldu. Ev iştehere şöhreten kaviyeten yahut da şöhreti kaviyle meşhur oldu. İlâ ahiri ev yuvafikahu ala tahrici müşteritu sihhati. Oldu mu? Şimdi Sahavi'nin söylediğini iki cümleyi size özetleyelim. Bazen mefuk, mefdul olan bir mertebe peyda olan bir nedenden dolayı, diyelim turukların çoğalması ve tevatüre ulaşması veya şöhreti kaviye ulaşması veya müşteri sıhhat biri kendi kitabında zikretmesiyle o mefuk, mefdul olan mertebe kendisinden bir üstün olan mertebenin önüne geçebilir. Kâlel Hafiz Sahavi, bunu unutmayın. Ve kad ya'ridu lil mefuki ma yec'alu faikan ke en yettefike meci'u men ferede bihi Müslim min turukin yebluğu biha tevatüre ev şühretel kaviyyete ve yuvafikahu ala tahrici müşteritu sihhati fehaza akva mimmen ferede bil Buhari ma'a ittihadi mahrecihi ve keza nekulu fi men ferede bil Buhari binisbeti lima ittefaka aleyhi bel ve fi gayri minel aksamil mafduleti binisbeti lima huve a'la minhu izan damme ileyhi zalike. Zalike ey tevatere ev iştehere şühreten kaviyeten ev yuvafikahu ala tahrici müşteritu sihhati.
Oldu. Peki bunların faydası ne? Tamam. Sahih hadisin yedi mertebesi var. Her biri bir altından daha güçlüdür. Yani bunun faydası ne? Diyor ve faidetu tertibi hazihil meratibi. Bu mertebelerin tertiplendirmenin faydası tezzeru zahar oluyor. İnde taarrudi ve tercihi beynehuma. İki hadis birbirine taarrud edince, çelişkiye düşünce, o iki hadisin arasında tercih yapınca o zaman faydası zahar olur. Diyelim örnek. Müslüm Buhari'nin aldığı bir hadis diyor bu halaldir. Örnek. Sade Buhari'nin aldı diyor bu nedir? Bu haramdır. Müslüm Buhari'nin aldığını tercih ederiz. Öyle değil mi? Hangi mertebeye göre bir sahih hadis varsa bir alt mertebedeki bir hadisle bir hükümde çakıştığı zaman taarruz ettikleri vakit, öyle değil mi? Tercih yapmak zorunda kaldığımız vakit o zaman bir üst mertebeyi alt mertebeyi tercih ederiz. Faydası orada zuhur eder. Ve faidetu tertibi hazihil meratibi tezderu inde taarrud. Taarrud. Biri diyor halal, biri diyor haram. Ve tercihi beynehuma bu sefer o e, meratipler arasında tercih yaparken onun ile bir alt veya bir alt ile bir üst arasında tercih yapmak zorunda kaldığımız zaman faydası o zaman zahar olur. Ne yaparız? Bir üst mertebeye göre olan hadis bir alt mertebedeki hadise tercih ederiz. Onun hükmüyle hüküm ederiz. Onunla amel ederiz. Bir alttakiyle etmeyiz. Oldu. Bu, burada dursun. Fazla uzun olmasın. Nefakumullahu nef'an mubina.